Yani değil mi? İşte oradan bir yaptığı işi neye göre yaptığından emin olacak.
Bu ürün bize atık olarak geliyor ama ambalaj, üretim prosesi hepsi dahil bu şekilde gidiyor. Ve yarım ölçek bir kalsiyum, e, yarım ölçek yumurta kabuğu tozu günlük kalsiyum ihtiyacımızın tamamını karşılıyor. TÜRKİYE'de beş tane büyük, hatta şu an altı tane büyük likit yumurta fabrikası var. Ve bu e, fabrikalardan çıkan ciddi bir yumurta kabuğu atığı var. E, bunları öğrendikten sonra Viyol ile ilgili olan fikrim tabii ki geçersiz oldu. Peki bu yumurta kabuklarından ne yaparım diye yola çıktım. Yani bunu araştırmaya ve okumaya başladım. E, araştırmalarım sonucunda gördüm ki biz bu yumurta kabuklarını atıyoruz, imha ediyoruz, herhangi bir şeyde değerlendirmiyoruz. Bunun üzerine bir numune aldım likit yumurta fabrikasından. Ee, önce bunun içerisindeki kalsiyum kaynağını öğrendim ve bununla ilgili bir ufak bir evde makarna erişte türü bir şey yaptık. Ee, bunu TÜBİTAK'ta analiz ettirdik. İyi bir kalsiyum sonucu aldık. Kalsiyumun kendi vücudunda faydasını gören birisi olarak yumurta kabuğundaki kalsiyuma olan ilgim çok daha fazla arttı. Çünkü yumurta kabuğundaki kalsiyum e, sentetik kalsiyumlara göre biyo yararlılığı ve midede çözülme hızı dört kat daha fazla. Yumurta kabukları ile ilgili çalışmaya başladıktan sonra öğrendim ki yumurtadaki kalsiyum kadar yumurta zarındaki protein de çok kıymetli. Yumurta zarındaki protein kas ve eklem ağrıları için ağrı kesici ve tedavi edici özelliği olan bir protein kaynağı. Ve bununla ilgili Almanya, Toronto, Amerika, Türkiye'de e, kanıta dayalı bilimsel çalışmalar yapılmış. Bunları öğrenmeye başladıktan sonra tabii ki ham maddeye olan merakım daha da arttı. Ve bu e, yumurta kabuğundaki zarı da ayrıştırmaya, daha iyi bir şekilde ayrıştırmaya başladık. Şu anda Avrupa standartlarında yumurta zarı üretebilen altı firmadan biriyiz. Ve üretimimizin yüzde elliden daha yüksek oranını ihracatta Fransa'ya yolluyoruz. Fransa üzerinden Avrupa'ya ham madde satışı yapıyoruz. Yani bir merakla başladığımız iş bizi bu noktalara kadar getirdi. Aslında ben bu yumurta kabuğunu ilk insanlara yumurta kabuğundan kalsiyum kaynağı olarak satmaya çalıştığım zaman çok zorlandım. Nasıl ya? İnsanlara düşünün, her gün sabahları çöpe attıkları bir şeyi Biz bunu aldık, kalsiyum olarak yaptık diye satmaya çalışıyoruz. Bunu gerçekten anlatmak çok zor oldu. İşte çeşitli makaleler, bilimsel çalışmalar, bunlarla ispat edebildik. Ve bizim ambalaj seçimimizi yaparken özellikle sekiz ay kadar üzerine çalıştım. E, cam kavanoz tercih ettik. Neden cam kavanoz tercih ettik? İnsanlara kapalı bir şey içerisinde ne e, olduğunu bilmediği, yani bir yumurta kabuğunu hayallerinde canlandıramayacaklarını düşündüğümüz için bunu görmelerini sağladık. Ve e, güzel satışlar yapıyoruz. Ürünümüz artık biliniyor. Kalsiyum kaynağı olarak tercih ediliyor. İnsanlar artık bakıyor, sentetik, kimyasal kalsiyum kullanmak istemiyor. Ve e, bilinçli tüketici yumurta kabuğundaki kalsiyumu tercih ediyor. Doğumdan ölüme kadar ortalama her gün almamız gereken bir kalsiyum miktarı var. Ortalama dokuz yüz miligrama denk geliyor. Bizim yarım ölçek e, kalsiyum kaynağımız. Bunu e, bir günlük kalsiyum ihtiyacınızın tamamını karşılıyor. Ve bunu salatanıza, yoğurdunuza, peynirinize yap- yapıyorsanız şayet koyarak e, yapıp tüketebilirsiniz. Veya hamur işlerinde limonla aktif hale getirip kabartıcı olarak kullanabilirsiniz.